Anneciğim, aşkım. Şunun şapşal tipine bir bakın. Herkese yeniden selamlar. Benim İmge kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bayağıdır çekmek istediğim balımla alakalı, yani evcil hayvanımla alakalı bir video çekeceğim. Artık dedim ki herhalde yeteri kadar deneyime sahip olmuşumdur. Hamster evcil hayvan olarak Türkiye'de çok fazla popüler değil. Evcil hayvanların içerisinde en tatlı olanlardan bir tanesi ve diğerlerine nazaran en azından bakımı birazcık daha kolay ama bir o kadar yine sorumluluk isteyen bir hayvan. Sizlere balımı beslerken neler yapıyorum, nasıl büyüttüm, nelere ihtiyacı var, masraflı mı, kolay mı, zor mu bunları paylaşacağım. Olarak hamsterler üzerinde master yaptığım için bunları sizlere rahatlıkla aktarabilirim ki e, eğer hamster almak istiyorsanız alacağınız hamsterın cinsini seçmeniz gerekiyor. Bunu birçok kişi bilmez. Hatta benim gittiğim birçok pet shopçular bile bunu bilmiyorlardı. Hani ben öğrettim onlara neredeyse. Fazla hamster çeşidi var ama Türkiye'de daha çok bulabileceğiniz, balım arkada coşuyor. Ee, Türkiye'de daha çok bulabileceğiniz iki çeşit hamster var. Biri Gonzales, diğeri Suriye hamsterı olarak geçiyor. Balım Suriye hamsterından. Suriye hamsterı olarak geçiyor ama kökeni sadece Suriye'ye dayanmıyor. Şimdi Gonzales'le ilk önce Suriye arasındaki farkı sizlere anlatayım. Şöyle ki Gonzales'ler Suriye hamsterlerine göre çok daha minik boydalardır. Yani yaklaşık balımın, mesela balımın boyu şu kadarsa Gonzales'lerin boyu onun yarısı kadar falan. Onun dışında Gonzales'ler Suriye hamsterlerine göre çok daha yaramazlar. Yani çok daha fazla yerinde durmuyorlar. Hani evde falan durma alışkanlıkları çok zor. Böyle bıraktığınız zaman tık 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 çok hızlı hareket ediyorlar. O yüzden benim için Suriye hamsterı çok daha iyiydi. Çünkü ben alıp hayvanımı böyle sevmek, onunla rahat oynamak falan istiyordum. Aynı zamanda Gonzales'ler Suriye hamsterlarına göre birazcık daha yabani olabiliyorlar. Hani daha fazla elinizi ısırabiliyorlar. Bir de Suriye hamsterları tek yalnız yaşarlar. Daha çok asosyal hamsterlardır Gonzales'lere göre. Genellikle Gonzales besleyenler hani iki üç tane Gonzales'i bir arada besliyorlar ki tek başlarına sıkılmasınlar diye. Seçeceğiniz türü bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Hangisi sizin için daha iyiyse. Mesela Suriye hamsterları da birazcık daha tembel. Yani daha uyuşuklar. Hani böyle daha daha az hareketliler Gonzales'lere nazaran. Balımın uyku düzeni şu şekilde: tüm gün uyuyor. Gerçekten tüm gün uyuyor. Gece yaklaşık on bir buçuktan sonra uyanıyor. Bir üçe kadar deli gibi enerjik oluyor. Hani geceleri çok fazla enerjik oluyorlar. Ondan sonra geri uyuyor. Saat beş gibi tekrar uyanıyor. Böyle yediye kadar, yani gün doğumuna kadar tekrar uyanık kalıyor. Geri sonra yatıyor ve gene tüm gün uyuyor. Ritüeli genellikle bu şekilde ilerliyor balımın. Neye göre almalısınız? Mesela ben balımı gerçekten çok zor buldum. Ee, salak. Çok fazla isteğim vardı. Birincisi Suriye hamsterıydı ve Suriye hamsterı Gonzales'lere nazaran birazcık daha zor bulunan cinslerdendi.
Ee, ve ben bebekken almak istedim. Hani buna dikkat ederseniz iyi olur. Bebekken alırsanız çünkü sizin elinizde büyüdüğü için e, size saldırma, yani saldırma demeyeyim de vahşi olma olasılığı, sizi ısırma olasılığı da bir o kadar daha azalır. Ben balım yaklaşık iki hafta, iki üç haftayken, yani anne sütünden yeni kesildikten sonra hemen aldım. Ee, sonra, sonra erkek istiyordum. Çünkü dişilerde dört günde bir kızgınlık dönemi varmış ve onunla uğraşmak istemedim açıkçası. O yüzden erkek olsa çok daha iyi olurdu diye düşündüm. Balımın renkleri bana böyle çok güzel, çok özel geliyor. Sarı beyaz, böyle altın sarısı gibi renkleri var. Üzerindeki böyle deseni de kanatlı, kanatlı gibi, böyle o beyazları falan çok güzel gerçekten. Balımı bulmak gerçekten çok zor oldu benim için. Geldi diyelim ki cinsini seçtiniz, hamsterinizi aldınız ama hamsterinizi aldıktan sonra neler almanız gerekiyor? Kafesi, işte talaşıdır, yemidir, borusudur, oyuncağıdır falan, bunları almak birazcık gerçekten zor. Eşyaları çok pahalı. Mesela çok fazla hareket etmeyi seven, doğaları gereği böyle kazmayı seven, tırmanmayı seven hayvanlar. Kafes alırken ona göre büyüklükte rahat edebileceği bir kafes almalısınız. Küçük kafeslere tıkarsanız hayvanı, onu da kendisini kötü hisseder. Şimdi arkamda iki tane kafes görüyorsunuz. O birazcık benim şımarıklılığımdan alınmıştı. Bir tane büyük güzel bir kafes size yeterli olacaktır. Özellikle borulu bir kafes. Şimdi benim ilk aldığım kafes şöyle arkamda görmüş olduğunuz şu kafesiydi ve ben bu kafesi hala çok seviyorum. Happy Trail'in kafesi, böyle gördüğünüz gibi demirlikleri var. Çarkı büyüktü. Çarkı da önemli çünkü Gonzales'lerin çarkıyla Suriye hamsterlerin çarkı bir değil. Mesela bu büyük bir çark olmasına rağmen balım şu an içinde çok zor sığıyor. Yani ilk geldiği zaman içinde kayboluyordu. Şu an içinde çok zor sığıyor. Yapılan malzemeler de gerçekten kaliteli malzemeler. O yüzden hani bir numaralı benim için Happy Trail marka kafesiydi. Bu kafes nereden çıktı diye soracak olursanız ben şimdi bu kafesi bu şekilde almıştım. Ee, böyle yani bu şekilde bir kafes almıştım ve ben bu kafese boru eklemek istiyordum. Böyle kenarlarına boru eklemelik yerleri vardı. Boru bakınıyordum. Happy Trail borusu özellikle ama hiçbir yerde yok. Kafes vardı ve internet fiyatındaki borularla bu kafesin, borulu kafesin, yani bu borular da dahil olmak üzere kafesin fiyatı aynıydı. iki yüz liralarda falan da. Bu arada bu kafes de iki yüz elli liraydı. O yüzden dedim ki ayrı ek olarak boru alacağım ama bu kafesi alayım, hem daha geniş, yani bir sürü oradan oraya geçer. Ben bu iki kafesi birbiriyle birleştirdim. Yaptıktan sonra şu kafesini sattım. Mesela ben hep şey diye düşünürdüm. İlk ana evi o kafes olduğu için hep orada durur diye düşündüm ama öyle yapmadı. Gidiyor hep şurada uyuyor. Bu kafesinde çarkı için falan geliyor. Mümkünse borulu kafes almaya özen gösterir. Sonradan benim gibi boru takarım diye düşünürseniz boruyu zor buluyorsunuz. Kafesin içinde zaten olmazsa olmazlarımız çark. Özellikle geceleri çok fazla dönüyorlar. Suluk, bir tane çok tatlı sulukları var ve o kadar tatlı su içişleri var ki yani oturup onu sadece izleyin. Böyle alıyorlar, böyle pık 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 pık. Çok tatlı içiyorlar gerçekten. E, yemlik kabı bir tane. Aslında kemirme taşı da koymanız gerekiyor ama ben balıma iki tane kemirme taşı aldım. Hani birincisini almıştım, asla yüzüne bile bakmadı.
Yüzüne bakması için bir sürü şey denedim. Üzerine sevdiği pudinglerden falan sürdüm. Yine de bakmadı. İkinciyi aldım. İkincisi birazcık daha kaliteliydi. Hani belki tadını beğenmemiştir diye ikinciyi de asla kemirmedi. O yüzden ben kemirme taşını çıkardım. Aslında kemirme taşı da vardı ama kemirtemedim ben. Alacağınız kafesin içine bir de talaş dökmeniz gerekiyor ki onu birazcık daha doğal ortamında olmasını sağlayın. Ayrıca talaş böyle çişini, kakasını falan emdiği için de sizin için de çok daha kolay olacaktır kafesinin temizlenmesi. Talaş dediğimiz olay da şöyle bir şey. Mesela bu bir buçuk litrelik bir talaş. Talaşların fiyatı uygun zaten. Benim aldığım talaş tozutmuyor. Hani toz duman yapmıyor, koku yapmıyor. Şöyle bir yemek kabı. Şu gördüğünüz onun küçük ve ilk evi. Şurada bir sulu ve bir balım. Anne. Şurada şöyle gördüğünüz gibi çarkı. Ve tabii ki yemlere geldi. Hamsterler neler yiyor? Aslında hamsterin yemediği şey yok arkadaşlar. Özellikle sebze çok yerler, kuru yemiş çok fazla yerler. Bir de kendi özel mamaları vardır. Vitakraft marka maması en güzel mamalardan bir tanesi diye biliyordum. Sonra bir daha da güzelmiş diye duydum. Bu e, Gold Wings, Premium Gold Wings'lerden. Bir de bundan denedim. Bunu daha çok beğendi balım. O yüzden daha çok sanırım bunu alırım bundan sonra. Şu şekilde mama, mamaların içinden işte çekirdek çıkıyor mesela. Böyle buğdaylar, krakerler falan çıkıyor. Bu şekilde mamalarla besleyebilirsiniz. Besleme olayı da şöyle oluyor. Ben bu mamasını bir kaseye koyuyorum. Bunun kendi kaseleri var. Ve o bir dahaki sonraki kafes temizliğine kadar ona hiç dokunmuyorum. Çünkü o mamalarını alıyor. Keseleri vardır hamsterlerin. Böyle iki yanında, yanakların iki yanında keseleri vardır. Hani böyle hamsterınız böyle alıyorsa deli gibi işte yemeğini yiyorsa hani onu ona yemiyor. Onu saklıyor böyle, kafası kocaman şişiyor bir de. Balımın aynı zamanda ağzına on iki tane fındık sığdırdığını bilirim. Yani şu kadarcık, yani şu kadarcık hayvan on iki fındığı şöyle dizdi resmen. Çok fazla stok yapan hayvanlar. Alıyor işte o mamasını alıyor mesela, kasesi yarıya geliyor işte mamasının istediği evinin oralara, kaldığı, uyuduğu yerin oralara özellikle çok fazla koyuyor. Bazen böyle gidiyor köşelere falan yerleştiriyor. Hani zor günler için çocuğum benim şey yapıyor, depolama yapıyor. Ondan sonra acıktığında gidiyor arada bir o kaseden yiyor. Çok tatlı yiyorlar bu arada. Böyle alıyor, bildiğiniz ellerini kullanıyor. Mesela ona ne verirseniz verin, kuru yemiş verin. Böyle eliyle alıyor, eliyle böyle çıt çıt falan yiyor. Çok güzel oluyor. Onun sesi de çok tatlı oluyor. Mesela balım muza bayılır. Muzun çok güzel bir sesi öyle böyle diye bir ses çıkartıyor muzda. Ben bayılıyorum. Onu sadece oturuyorum ve izliyorum. Onun dışında ek olarak bir şeyler vermek isterseniz salatalık verebilirsiniz, havuç verebilirsiniz, marul, her türlü aklınıza gelebilecek yeşilliği verebilirsiniz. Elma, muz, e, badem, fındık, fıstık, kaju, leblebiye kadar yiyorlar. Sadece mesela mandalinadır, domatestir bu tarz şeyler vermeyin. Çünkü onların içinde asit var ve onların midelerini yakarlar. Mideleri hassas bu konuda. Suyunu da mutlaka iki günde bir değiştiriyorum. Suyunun içerisinde de şöyle e, balımın bir tane kullandığı bir vitamin var. Yani hamsterler herhangi bir veterine gitmiyorlar, aşı olmuyorlar ama şu şekilde ben vitamin yine de aldım ne olur ne olmaz diye. İki günde bir vitaminden böyle bir iki damla suyunun içerisine sıkıyorum. O şekilde vitaminini de içmiş oluyor. Aynı zamanda duyduğum kadarıyla e, sirke de koyarsanız mesela elma sirkesi falan iç parazitlere yarıyor ama çok az koyun. Böyle bir damla falan koyuyorum ki zaten balım da yoksa kokusunu alır, o da hoşlanmaz, içmez yoksa suyunu. Azar azar koyarsanız haftada bir kez iç parazitlere iyi geliyormuş diye duydum. Sirke faydalıymış bu konuda. Ne denir bunlara? Böyle puding gibi bir şeyleri var. Hani bunu ödül pudingi olarak nitelendirebilirsiniz. Hani sütlü bir şey bayılıyor. Gerçekten balım bunu gördüğü an kafesinden çıldırıyor. Şu şekilde mesela ben bunu bazen şırıngaya koyuyorum. Balımı böyle hafiften bundan içiriyorum. Bazen kendisi yetişiyor, alıyor bunu böyle ısırıyor ısırıyor falan. Kendisi bir şekilde alıyor. Böyle iki eliyle bunu tutuyor. Kendisi böyle höp höp alıyor, çekiyor. Beslenmeleri de bu şekildeydi. Peki ele alışması, size alışması nasıl oluyor? Elimi iki kere falan kanattı. Isırdığında birazcık acıyor. Çok abartılı tepkiler vermeyin. Yani hamsterınız, hamsterinizin kafesini ben bazı videoları izliyorum mesela. Hamsterın kafesini açıyor, hamster hareket ediyor diye çığlık çığlığa kalıyorlar. Hani o sizin hayvanınız zaten. Ondan korkuyorsanız onu beslemeniz de mantıksız. Ben mesela balımı alıyorum, istediğim gibi öpüyorum, dudağından öpüyorum, buralarıma koyuyorum. Kendi kendine geliyor, içime giriyor, gezdiriyor. Hiç gram beni ısırmıyor. Hafif böyle yapıyorum. Mesela bu onun yemek seslenişidir. Mesela bazen adına da duyarlı olabiliyor. Demek oluyor ki gel. Yani gel oynayalım, gel sana yemek vereceğim falan. Bunu anladı. Direkt uyanıyor. Bir kere uykusundayken de asla hamsterları hani bir anda almayın. Gerçekten onu yaparsanız ısırırlar ve çok da haklılar. Yani hangi hayvanı uykusundan bir anda alırsanız ısırılır, ısırırlar. Bu çok normal bir şey. Geliyor koynumda falan uyuyor bu şekilde. Fotoğraflarını, videolarını falan koyarım. Çok güzel. Gerçekten çok güzel hayvanlar. Gerçekten alıştırdığınız sürece istediğiniz zaman sevebileceğiniz sakin bir şekilde. İlk zamanlar tabii benim için bu kadar kolay değildi. Bebekken aldığımda mesela ısırıyordu ama tabii ki ısırması canımı yakmıyordu. Çünkü bebekkenki dişleri küçücüktü. Şu an dişleri büyüdü, şu an canımı yakıyor ama artık benim de dilim yandığı için çok yavaşça yaklaşıyorum. Kafesinden hafif çıktığında da geliyor zaten avcuma. Kendi istediğim gibi seviyorum, gıdıklıyorum. Hani hiçbir şekilde bir şey yapmıyor. Anca böyle parmaklarıyla falan itiyor. Böyle onu öpmeye çalıştığımda dudağımla böyle parmağıyla falan itiyor bazen beni ve o bile çok hoşuma gidiyor. Çok tatlı oluyor. Ve temizlik olayı var. Temizliği nasıl oluyor? Arkadaşlar tuvaletini her yere yapıyor. Yani bu konuda herhangi bir şey yok. Kakasını özellikle her yere yapıyor. Kakası böyle tırnağı kadar küçücük ve Sert. Sert olduğu için herhangi bir yere bulaşmıyor. Yani ben bazen elimle bile alıp atabiliyorum. Çişine gelince de şöyle bir durum var. Talaş zaten o çişi emdiği için herhangi bir ıslaklık, herhangi bir böyle ona bulaşma, hayvanınıza bulaşma yapmıyor. Genellikle çişini köşe noktalara yapıyor. Ben o yüzden oralara talaşı daha fazla koyuyorum. Çok fazla ortalara yapmıyor. Haftada bir kez de kafesini, şu iki kafesi de komple temizliyorum. Yani çarkını falan yıkıyorum. Asla sabunla yıkamıyorum. Sadece suyla yıkıyorum ve yeterli oluyor. Kafesinin talaşını da komple döküyorum. Yeni talaş ekliyorum. Bu şekilde haftada bir düzenli olarak değiştirirseniz asla herhangi bir koku, İşte herhangi bir pislik size yaratmaz. Bu konuda sorumluluk gerektiriyor gerçekten. Tüy dökülmesi yok. Dediğim gibi aşısı yok. Zaten tüyleri dökülse de göremezsiniz. Küçücük bir hayvan. Onun dışında hamsterınızı nasıl temizleyeceksiniz? Hamsterınızı siz temizlemeyeceksiniz. Çünkü hamsterınız kendi kendini temizliyor. Temiz hayvanlar. Tıpkı kediler gibi böyle dilleriyle kendilerini temizliyorlar. Ben balımı elime alıp kafesine bıraktığım an direkt kendini hemen temizliyor. Ya da dışarıya çıktığı an kendini direkt temizliyor. Olası durumlar için şöyle bir ıslak mendil aldım. Hani bu sadece hayvanlar için olan ıslak mendillerden. Hani öylesine ıslak mendillerden kullanmayın. Çünkü onların tüyleri ayrı, derisi ayrı, hassaslar. Asla su sabun zaten hamster'a değdirmeyin, ölürler. Hamsterler uyurken kafalarında böyle bir şeyler isterler. Eğer hani bu şekilde bir kafesi varsa bir de içine küçük bir ev alın. Ki o evi almışım. Mesela balımın bir tane orada evi var. Bir tane evi mutlaka olsun. Çünkü böyle kafası açıkta kaldığında böyle bir dam arıyor. Yani böyle bir çatı arıyor kendisine. Gerçekten kendisini o şekilde daha güvenli hissediyor. Bir tane şu kadarlık bir pamuk koyun. Normal bildiğiniz pamuklardan. Pamuk koyun şu kadar bir kafese. Zaten ertesi gün gördüğünüzde onu böyle tiftikliye tiftikliye şu kadar bir pamuk haline getirecek. Ve o pamuğun içine giriyor, pamuğun içinde yatıyor. Pamuklardan çok güzel yollar yapıyorlar. Mesela biz çok şaşırmıştık. Hani onu ben yaptım falan zannettiler. Şöyle bildiğiniz daire falan yapmış, onun içinden geçiyor, kendi kendine bir şeyler falan yapıyordu. Gerçekten içgüdüsel olarak hani böyle toprağa kazma isteği olarak bir şey oluyor. Pamuklarda güzel eğlenebiliyorlar. Yemlerini falan onun içine saklıyor. Ben böyle şok oluyorum bazen, açıp baktığımda bir sürü yemek falan oluyor orada. Bir de sizin görmemenizi istiyor. Mesela ben bir kere balıma fındık verdim. Hani nereye falan gidecek diye böyle oturdum izliyorum. Bana bakıyor, yemeğini koyamıyor. Sonra borulardan falan geçerken böyle bir dondu kaldı. Hala ben onu izliyorum diye. Balımın böyle bir de bazen arada bir donup kalma özelliği var. Böyle donuyor, size bakıyor. Uzun uzun. <laughs> Ben gitmedim, hala ona bakıyordum. Balım o kadar rahatsız oldu ki hani yemeğini koyacak yer bulamadı çünkü. Nereye koyduğunu görmemi istemiyordu. Gitti kapalı evine koydu. Bir tek orada göremeyeceğimi düşündüğü için. Oyun olayına gelirsek çok fazla oyuncu değiller. Yani şöyle oyuncu değiller. Siz onları bir kedi, bir kedi köpek gibi oynatamazsınız. Bu şekilde şeyler alıyordum. Hani böyle toplar alıyordum. Hani böyle atar, atarım belki onun peşinden gider.
Falan hiç yani hiç böyle bazen sesine bakıyor, sonra geri hayatına devam ediyor. Dolaşma topu. Bunun, bunun içine koyuyorsunuz hayvanınızı ve bu evde ve yere koyduğunuzda evde istediği yere dolaşabiliyor. Bacaklarını çalıştırmak adına hem de kafesinden kurtulmak istemesi adına güzel bir güzel bir çözüm. Yani ben neredeyse geceleri balım her böyle dışarıya çıkmak istediğimde bunu bunun içine koyuyorum. Aslında ben balımı mesela normalde evde de gezdiririm. Benim için sakınca yok ama şeyden korkuyorum. Hani bir koltuğun altına girip de çıkamazsa diye korkuyorum. Öyle bir şey olmasa balım gezer. Çünkü koltukta otururken balım da benim yanımda oturuyor, duruyor yani. Hiçbir şey yapmıyor. Geceleri çok fazla enerjik olduğu zaman bazen böyle koltuktan koltuğa falan zıplayabiliyor. Bıyıklarıyla yön aldıkları için onun yüksek olup olmadığını algılıyor ve böyle atlamaya cesaret edemiyorlar. Bu demek değil ki asla atlamazlar. Mesela yaklaşık iki üç gün önce ben balıma Instagram hesabı açmıştım. Hatta çok dedim nazar değdirdiler çocuğuma diye. E, balım koltuktan düştü. Çok yüksek koltukta değildi. Normalde düşse bir şey olmaz. Ha şu yüzden bir şey olmaz ama şu an balım büyüdü. Dört ayak üstüne düşebiliyor, devam edebiliyor. Ama eğer bebekken aldıysanız asla düşürmemeye dikkat edin. Hani tabii ki bilinçli düşürmeyeceksiniz ama o şekilde mutlaka gözünüz üzerinde olsun. Her an ölme riskleri bile var. Ee, balım işte düştü. Sanırım birazcık yamuk düştüğü için böyle bir şey oldu. Böyle pat diye bir ses duydum. Direkt koştum. Ee, hafif hafif şöyle burnu kanamıştı minicik. Yerde küçücük kanları falan vardı. Birazcık böyle tıksırdı etti. Gerçekten canımdan can gitti. Hani hamster falan diyorsunuz ama gerçekten herhangi bir kediden köpekten bir farkı yok. Çok seviyorum gerçekten. Çocuğunuz gibi görüyorsunuz bir süre sonra. Zaten ben kedi köpek beslemiş biri olarak balımı da onlardan farklı görmüyorum. Bu yaklaşık iki saniye kadar falan sürdü. Sonra balım eski geri enerjik halini alınca tabii ki ben de çok rahatladım. Yani yüksekliklere dikkat edin. Zıplamaz, atlamazlar ama atlayabilirler tabii ki. Hayvan sonuçta ne yapacağı belli olmaz. Topunda da bu şekilde gezdirebilirsiniz. Çünkü geceleri balım deli gibi bu demirlere tırmanıyor, tık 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 böyle çıkmak istiyor. Bazı geceler bizi uyutmuyordu mesela. Hani zaten bir ara odamda duruyordu, artık odamda durmuyor. Attım, salonda duruyor. Bilmiyorum diğer hamsterlerde öyle mi, balımın şımarıklığından mı ama hani bu boruları sadece geçiş olarak kullanıyordu. Zoraki diye. Yoksa balımı asla oradan oraya sokamazsınız yani. O konuda yani dışarıya çıkmak istiyor. Benim yanımda durmak istiyor. Ben de alıyorum zaten geceleri. Hani gözüm üzerinde oluyor. Topunda falan oluyor. O şekilde hallettim meseleyi. Başka? Dedim ki neden bir çanta yapmıyorum ben balıma? Çanta istiyordum. Çanta ve tasma istiyordum. Tasmayı aslında dışarıda değil evde gezdirmek için istiyordum. Hani evde böyle elimde tutarım, o da yerlerde rahatlıkla gezinir diye istiyordum. Mecbur artık iş başa düştü. Kendi çantamı kendim yaptım ve gerçekten çok güzel oldu. Harika bir hamster çantası yaptım. Şöyle şuradan direkt balımı alıyorum. Ondan sonra mesela şuraya şöyle, şuraya şöyle böyle file gibi bir şey diktim. Hani balım hem oradan nefes alsın hem ben de görebileyim diye. Şu şekilde şurada fermuarı var mesela. Şöyle bir fermuarı var. Buradan böyle istediği zaman kafasını çıkartır diye.
Ve arkasında şöyle istersem sırtıma taşıyabilirim, istersem şu şekilde çapraz takabileceğim bir çanta yaptım ona. Hani böyle bir yarım saatlik yürüyüşlere falan benimle gelsin, bir dışarıları görsün falan diye bu şekilde bir şey ayarladım. Oturdum sabaha kadar o çantayla uğraştım, kestim, diktim, biçtim falan. Ama güzel oldu. Huh, yoruldum. Gerçekten yoruldum. Sabahtan beridir hamsterler hakkında konuşuyoruz. Gerçekten çok sevimli hayvanlar. Ee, çok komik halleri var. Yemek yiyişleri ayrı komik, uyuyuşları ayrı komik. Çok tatlı uyuyorlar. Ee, elleri çok tatlı, böyle tüyleri çok güzel, elleri çok güzel. Hani ön yargılıysanız ön yargılardan birazcık kurtulmanız gerekiyor. Çünkü her ne kadar faregillerden dese de benim arkadaşlarım da gıcıklığına bunu yapsa da fare değil. Hamsterler ayrı, fareler ayrı. Mesela sincap gibi keseleri var. Yani bunlara ayrı kemirgenler olarak hamsterler diyoruz zaten. Kedi besleyenler daha çok acı çekiyorlar. Sürekli tırmalama halinde bir hayvan olduğu için. Arada bir horluyor mesela böyle. Çok eğleniyoruz, çok gülüyoruz hal, hal ve hareketlerine. Umarım ben de faydalı bilgiler verebilmişimdir. Balımla beni izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.